İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçu ile ilgili yürütülen çalışmalar çerçevesinde 18 Ocak'ta dev bir operasyon gerçekleştirdi. Bağcılar, Bahçelievler, Büyükçekmece, Eyüpsultan, Esenyurt, Gaziosmanpaşa, Güngören, Küçükçekmece, Pendik, Silivri, Şişli, Ümraniye ilçelerinde gerçekleştirilen operasyonlarda toplam 151 şüpheli gözaltına alınırken, adreslerde yapılan aramalarda 286 kilo 693 gram esrar, 9900 adet captagon, 309 gram sentetik kannobinoid, 42 gram kokain, 30 gram metamfetamin, 196 adet sentetik ecza, 2 adet ruhsatsız tabanca, 17 adet fişek, 5 adet hassas terazi, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 266.475 lirayla 100 dolar ele geçirildi. Toplam 287 kilo 74 gram uyuşturucu madde ile 9900 adet captagon hap ele geçirildi. Öte yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da sosyal medya hesabından operasyona ilişkin yaptığı açıklamada İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından 18 Ocak tarihinde yapılan operasyonlarda 286 kilo esrar, 9900 captagon ve çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi, 151 şüpheli gözaltında dedi.